Arkadaşlar derslerimizde ilk önce nefes çalışmasıyla başlıyoruz. Devam, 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 devam. Evet. Nefes çalışması bizi yüzmeye hem hazırlıyor hem de yüzerken nefes vermemizi kolaylaştırıyor arkadaşlar. Her antrenman öncesinde bunu yapabilirsiniz sizler de. Evet, suda kayma yapıyorum. Al nefes, devam. Al nefes, devam. Arkadaşlar bakın, nefes aldıktan sonra suyun içine batıyor öğrencimiz. Hemen çıkmaya çalışmayın. Gidin, gidin, gidin. Al nefes, gir. Evet. Al nefes, gir. Devam. Şu an bu hareketle istediğiniz şekilde yüzebilirsiniz. İster denizde yüzün, ister havuzda yüzün. Al nefes, gir. İşte bu. Bakın. Ayaklar sürekli çalışıyor. Nefes alırken ayaklar çalışıyor. Kafayı soktuğumda sadece ayaklar çalışıyor. Beni götürüyor. Gözler yere ve öne doğru bakıyor arkadaşlar. Çok öne doğru değil. Tam yere de değil. Çapraz şekilde olduğunu düşünün. Bu şekilde devam. Devam, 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 devam. Evet. Bugün öğrencimle derslerde neler yapıyoruz? Onunla ilgili bir video çekmek istiyorum. Nefes çalışmasıyla başladık. Şimdi suyun üzerinde ilerliyorum. Hem nefes veriyorum, nefes alıyorum. Bu. Bakalım öğrencimiz nerede yorulacak? Tam havuzu bitirebilecek mi? Göreceğiz hep birlikte. Daha güçlü ayaklar. Devam. Gayet iyi şu an. Çünkü öğrencimiz artık suda rahatladı. İlk derse geldiğimizde o kadar hızlı yüzüyorduk ki yani şu an burada nefes nefese kalmıştı. Şimdi artık çok rahat bir şekilde yüzmesini yapabiliyor. Evet, bu şekilde öğrencimiz bu hareketi bitirecek. Bir sonraki harekette görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bir diğer hareketimizde suyun üzerinde ilerlemek için kurbağa stili yüzerek ilerleyebiliriz. Bunda ne yapıyoruz? Aldım nefesi, vurdum ayaklarımı, bekledim. Bak, aldım nefesi, vurdum ayakları. Biraz daha kayma yapabilirsek süper olacak. Evet. Kay, bekle. Kay, bekle. Evet, bu arkadaşlar. Kurbağa stil bu. Öğrencimizin şu an henüz 3. dersi arkadaşlar. İlk defa kurbağa stili öğreniyor. O yüzden şu an çok keyifli hale getirdi. Kaymayı yapabilirseniz bunda, bakın ayak vuruşu yaptıktan sonra bunda kayma yapabilirseniz çok keyifli hale gelir arkadaşlar. Ama hızlı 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 yaparsanız olmaz. Acele etmeyin. Aç ayakları.
Çek, aç. Evet. Kurbağa ayak vuruşu çalışmamız. Evet, süper. Harikasınız. Sıkıştır. Çek, aç, sıkıştır. Çek, aç, sıkıştır. Bu. Harika. Al nefes, uzan. İşte bu. Evet. Bu şekilde istediğiniz şekilde yerde yüzebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sadece bu kurbağalama stilini öğren. Yüzmeyi çok rahat şekilde yaparsın. Evet arkadaşlar, sıradaki çalışmamız serbest stilde tek kol çalışması. Alt ayak vuruşu, al nefes, dön. Bakın burada önemli olan kol çekişinde kendinizi öne doğru itmek arkadaşlar. Bakın kolu çekiyoruz, buradan itiş yapıyoruz. Bu. Evet, kolu cebimin yanından çekiyorum. Kendimi öne doğru itiyorum. Bu. Al nefes, dön. Al nefes, dön. Evet. Antrenmanlarımıza ilk önce ısınarak başladık. Kurbağa stili yüzüyoruz. Şimdi serbest stile geçtik. Öğrencimiz serbest stili daha önceden yüzüyordu. Çok hızlı yüzüyordu, yoruluyordu. Şu an yavaş yüzüyoruz. Evet, sıradaki çalışmamız şu an tek kol çalışması arkadaşlar. Tek kolu nasıl yüzüyoruz? Evet, hep birlikte izleyelim. Alt ayak vuruşuyla başlıyorum. Yandan nefes, dön. Evet, bu. Evet, al nefes, dön. Bakın kolu çekişe bakar mısınız? Kol çekişi tam cebin yanından çıkıyormuş gibi. Bakın ayaklar kalçadan. Al nefes, dön. Evet, kolu çekerken kendimi itiyorum. Evet, işte bu. Burada en önemli yer, daha önce de söylediğim gibi, suyu çekişte en önemli yer. Şöyle yaklaşacağım. Bakın şuran ölü su, buradaki su. İşte bu. İşte bu. Cebimin yanından çektiğim su beni öne doğru götürür arkadaşlar ve kaslarım daha çok çalışır. Evet. Evet arkadaşlar, şu an evet, öğrencimiz de yoruldu. Evet arkadaşlar, şimdi tek kol tahtasız yüzüyoruz. Burada da en önemli nokta, nefes alırken öndeki elimi kımıldatma. Öndeki el donsun. Al nefes, dön. Evet. Al nefes, dön. İşte bu.
Devam. Al nefes. Dön. Tamam. Olur, olur. Al nefes. Gir. İşte bu. Serbest stilde tek kol çalışması. Evet, sırada iki kol bir nefes var arkadaşlar. Yine tek koldaki gibi nefesimi alıyorum. Öbüründe nefes almıyorum. Bu. Çektim kolumu, nefes aldım. Öbür kolumda nefes almıyorum. Bu. Çok iyi. Evet. Evet arkadaşlar. İki kol bir nefes. Öğrencimizin gelişimi o kadar iyi gidiyor ki arkadaşlar. Şu an 3. dersimizde artık iki kol bir nefesi de bitiriyoruz yani. Çok korkan bir öğrencimiz olsa biz bunları daha belki 10. derste yapacaktık. O yüzden korkmadan yüzme derslerine başlamak kadar güzel bir şey yok. Evet, iki kol bir nefes tahtasız arkadaşlar. Evet, elleri erken çekme. Yanına gelsin diğer el, öyle çek. Yanına gelsin, çek. Evet, bu. Yanına gelsin, çek. Bu. Evet. Evet, iki kol bir nefes. Öğrencimiz şu an 3. dersinde bunu da yüzebiliyor arkadaşlar. Çok zor değil. Yeter ki inanın yapabileceğinize. Beraber bu işi halledebiliyoruz. En önemlisi başlamaktı. Öğrencimiz bayağı kararsızdı ama sonunda başladı ve bu şekilde de yüzüyor. Evet, hiç durmadan bitirdi gerçekten. Süper. Arkadaşlar dersimiz bitti ama öğrencimiz bir kere daha kurbağa denemek istiyorum dedi. Kendisi beğenmiyor açıkçası ama bence çok güzel yüzüyor.
Daha öncesinde suyun üzerinde nasıl kalacağım, durduğumda nasıl yapacağım paniği vardı bizde. Ama şimdi kurbağa stiliyle denizde de olsun, havuzda da olsun istediği şekilde yüzecek arkadaşlar. Çok çok hem rahatlatıcı hem de stil öğrenmiş oluyorsunuz yani. Bu. Arkadaşlar şu an 2 metrelik havuza geldik. Öğrencimizin 4. dersi. Bakalım neler yapacağız. Evet. Hadi karşıya kadar gidiyoruz. Evet arkadaşlar, biz buraya geleli yarım saat oldu. Şu an suyun altından kaymayı öğrendik. Daha önce kurbağalamayı öğrenmiştik, kurbağa stili. Ve şu an 2 metrede onu uygulayabiliyoruz. Bu. Evet. Kay, bekle. Harika. Devam. Burası yarı olimpik bir havuz. 25 metre şu an öğrencimiz burayı. Bakalım bitirebilecek mi? Bence bitirecek. Çünkü kurbağalama stili çok rahat bir stil. Tam öğrendiğinizde istediğiniz derinlikte böyle yüzebilirsiniz. Devam. Evet. Evet, derslerimizi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İlk önce panik olan insanlarda 1.50 havuz, 1.60 havuz. Sonra rahatladık. Artık onlar da istiyor. Hocam biraz derin havuz istiyoruz diyor. Sonra 2 metrelik havuzda eğitim veriyoruz. Sonra derslerimizi bitiriyoruz. Sonra da tatile güvenli bir şekilde gönderiyoruz.